Herkes dünyayı değiştirmek ister. Ancak kimse kendini değiştirmeyi aklından geçirmez.
Herkese selamünaleyküm abi. Ee, niye buradan bıçardayım? Bunları açıklayacağım. Ama önce e, malum Karus Rog'umuzla, Rog diye mi okunuyor da tam emin değilim. Karus Rog'umuzla beraber bir maceramız vardı. Önce o macerayı bir göstereyim ben size. Ondan sonra en sonunda tekrardan konuşalım. Evet. Öncelikle tekrardan selamlar herkese. Gördüğünüz gibi size zaten ufak bir e, fazla da sıkmak istemedim. Kısa bir animasyon izlettim orada. E, yani animasyon mu oluyor artık bu ne? Fragman tarzında yani bir klip izlettim orada size. Yani burada yani başlangıçta çok kötü başlamıştık aslında. Biliyorsunuz upgrade'ler falan bayağı bir item yakmıştık. Hani Trinia'mızı, onumuzu, bunumuzu ve paramına falan filan bayağı bir şeylere girmiştik. Ee, bu süreçte hani elimde olan şeylerle onu da anlatacağım biraz sonra. Ee, bu süreçte ortalama olarak e, zaten en son gösterdiğimde de yüz doksan M nakit para vardı üstümde. Bankada da ortalama bir altmış M'lik falan gem, kutu, işte V B tarzı, old takı tarzı şeyler vardı. Bir de babamız vardı biliyorsunuz. Yani iki yüz elli diyelim. E, seksene sattım geri ben bu, bu arada sattım onlar her şeyi. Yani ortalama bir e, dört G B dört G B aynen dört G B e, biliyorsunuz yeni server açılacaktı. Yeni server açılacağı için de ben direkt her şeyi sattım orada. E, son bir hafta farm atamadım. Bir de ben bu bunları zaten X Premium'la yaptık yani o kadar zararla başladık. E, dört G B direkt sattım. Kaçtan sattım? E, on altı yani yüz altmıştan satmıştım.
yüz altmıştan sattım. Yani paramızı e, kurtardık mı? Tabii ki kurtaramadık. Niye kurtaramadık? Normalde kurtarabiliyorduk. E, bu yeni serverlar geleceği için G B bir anda düştü. Yani bir anda düştü. Ben de o bir anda sattım zaten o şeyle. Hemen. E, ortalama olarak bir altı yüz küsür lira, bir yani yedi yüze yakın bir para geçti elimize oradan. E, bu arada karakteri de sattım. Yani akkotu olarak sattım e, şeyi. Karış okçu çarımızı. Onu da ortalama olarak e, iki yüz elli liraya sattık. Ortalama yine bin liraya yaklaştık. E, tabii zararımız yine var mı? Var. E, yeni server gelmeseydi zararımız olmayacaktı. Belki de kârda bile olacaktık. Yani benim burada anlatmak istediğim şey şuydu aslında. Yani azimle hani ve bunu hani günlük ortalama olarak üç saatte falan yani farm atarak yani azmedersek aslında insan bir şeyleri başarabiliyor yani. Ben bunu anlatmak istemiştim burada. Yani azim çok önemli ya. <clears throat> Neyse. Bunu da göstermek istedim. Ee, gönül isterdi ki yani aslında bu şeyler işte düşen droplar olsun, yaşadığımız anlar olsun vesaire tarzı. Yani o mutluluğu hep beraber yaşayalım isterdim ama e, belki gören olmuştur. Yani YouTube kanalı çalındı. Yani daha doğrusu her şeyim gitti. Instagram, Facebook, e, YouTube hepsi bir anda gitti. Ben hani video için başka bir program ararken muhtemelen oradan indirdiğimiz için onun içinde bulunan bir projeden dolayı hepsi bir anda şey yaptı. Ee, kanalı tekrardan geri aldım. Saçma salak şeyler paylaşmışlardı. Belki görenler olmuştur. Ee, ve bu arada bilgisayara format atmam gerekiyordu. Bilgisayara format attıktan sonra e, bunun da fotoğrafını eklerim ben zaten. Yani bazı videolar erişilmiyordu. Yani erişilmiyor dedim, muhtemelen hasar görmüş format esnasında, yani bazı videolar şey yapılmıyordu. Elimde olan videolarla böyle e, fragman klip tarzında bir şey hazırlamak istedim. E, bu vedaydı. Nasıl bir vedaydı? Şimdi e, yeni server geleceği için ben yeni serverda hani orada e, okçu olarak isterseniz asas, e, bunu zaten hani şöyle söyleyeyim. Hani açıklamaya hani yorumlara yazarsanız asas ya da okçu. E, ben okçu olmak istiyorum. Okçu biraz daha avantajlı. Zaten gördünüz yani okçuyla neler neler yaptık. E, bilmiyorum yani bu şekilde. Şu an tam kendimi ifade edemedim galiba. Yeni serverda görüşelim o zaman. Yeni serverda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.